Letterbox Türkiye ikinci düello heyecanıyla devam ediyor. Hiç vakit kaybetmeden sağ tarafıma dönüp yarışmacılarımı tanıyorum. Betül ve Efe hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasıl tanıştınız arkadaşlar?
Sınıf arkadaşıyız.
Aynen.
Aynı sınıftaydık. O şekilde tanıştık aslında.
Hangi sınıf bu?
Diş hekimliği okuyoruz. Birinci sınıftayız.
Hı hı.
Aynen, üniversitede tanıştık. O şekilde yani ortam içinde
Aynen.
Ortam içinde.
Bu sene tanıştık zaten.
kaynaştık.
Neden diş hekimliği peki arkadaşlar?
Yeni arkadaş.
İsteyerek mi yoksa bir tek o mu? Hani
Ee,
Yani benim son tercihimdi.
<laughs> olsun.
O yüzden pek şey olmadı.
Hocaların e, izlemiyordur buradan. Sen?
Aynen.
ben normalde tıp istiyordum. Ee, ancak tutmadığı için artık bir seçim yapmam gerekiyordu. Mezuna falan da kaldığım için. Diş hekimliği seçtim.
Kaç yıl uğraştın?
Ee, Bayağı <laughs> birkaç sene oldu. Yani üç sene mezuna kaldım. Aynen. Ee, öncesinde de gelen bölümler olmuştu ama tıp istediğim için biraz direttim. Sonra diş hekimliği geldi. Pek isteyerek gitmedim aslında ama şu an çok isteyerek okuyorum.
Hı hı.
Hatta başta da keşke bu bölümü yazsaydım dedim kendime.
Aynen, sevdik sonradan.
Yazsaydınız değil mi?
Evet.
Olsun arkadaşlar. Geç olsun güç olmasın. Döndüm soluma o zaman. Faruk Bey ve Çiğdem Hanım'ı tanıyalım. Nasıl tanıştınız arkadaşlar?
Biz e, on dört yıl önce tanıştık. on üç yıldır da evliyiz. E, hayatımızda mercimeğin de önemli bir etkisi var. Ben kısaca nasıl tanıştığımızı ve Çiğdem'in nasıl eşim olduğunu da anlatmak isterim.
Lütfen.
E, çok sevdiğim bir arkadaşım var. Arkadaşımı da çok iyi tanırım. E, bir gün bir arkadaşımla sohbet ederken sosyal medyasında Çiğdem'in resmini gördüm. Ya dedim ortağım bu kim? Bana bir tanıştırsana şu kızı falan. Yok ya bu kız sana gelmez dediği an ben Çiğdem'in eşim olacağını anlamıştım.
<laughs>
Daha sonra e, mercimeğe doğru aslında ilişkimizde çok inişli çıkışlı e, durumlar oldu.
Mercimek?
İlk görüşmemizde beş sıfır yendi beni ya.
Altı.
Nasıl? Tavlada üç Mars mı?
altı bir de o zaman. beş fark vardı.
beş var.
Ha, evet.
Arkadaşlar mercimekle ne alakası var bu durumun?
Kendini
Bana mercimeği anlatın.
hemen bağlıyorum.
İlk buluşmadan sonra ben dedim ki bu çocukla bir daha görüşmem. Hayatta daha bunu.
Çünkü seni altı bir yenmiş.
Yendi.
Evet.
Beni bir kere o gün e, bütün duygularımı linç etti.
Tavlada. Bitirdi değil mi?
Evet,
Evet.
<laughs>
ondan sonra dedim ki yok daha ben görüşmem.
Çok iyi.
Ondan sonra öğretmenim ben.
Yenilse? Hı hı.
E, Ö S Y M sınavında bina sorumlu diye zor bir sınav, şey çıktı bana. Görev çıktı. Ee, onun stresli hiçbir şey yemedim. Ee, sınav bitti, neyse hallettik. Ee, eşim dedi ki ben geleyim illa sana bir mercimek köfte yapayım. Yok istemiyorum, görmek de istemiyorum zaten. Bir yenilmeyi daha kaldıramam.
<laughs>
<laughs> Ondan sonra yok illa geleceğim yapacağım. İyi dedim gel yap. Yapsın gitsin dedim artık. Ondan sonra yaparken şiir gibi. Yalnız o soğan kesişi böyle tak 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 tak. Ay dedim ne güzel bu beni doyurur. Yemeği de çok seviyorum. Ben aç kalmam dedim.
Hamarat birini almakta fayda var değil mi?
Evet.
Evet.
O yüzden öyle güzel oldu yani.
Güzel.
O gün karar verdim olur dedim.
Mercimeği nasıl pişirdiğini görünce
Evet. Çok iyi pişiriyor.
Evet.
Mercimek köftesini çok iyi yapıyor. Ondan sonra baktık bir sürü yemek.
tebrik ediyorum Faruk Bey.
Hala doyuruyor beni. on kilo aldım.
Bize niye getirmediniz?
Evet.
Ben ondan.
Ee, hava çok sıcaktı. Evet.
Olabilir.
Yani
İştahlı bir aileyiz. İkizlerimiz var. Onlar da iştahlı.
Maşallah.
tavladan gönlünü fethedemeyince mercimekten yürüdük.
Yürüdün.
Evet.
İyi yaptın.
<laughs>
Dürüst olmuş.
Evet.
Tebrik ediyorum. O zaman heyecanlıyız ama hazırız değil mi arkadaşlar?
Evet.
Hazırız.
Evet, hazırız.
Tamam. İkinci düellomuzun başlaması için lütfen yarışacak olan yarışmacılarımız önde kalsınlar. Diğerlerini arkaya rica edeyim.
Hadi başarılar.
Evet. Efe niye sen öndesin?
Yani aslında Betül heyecanlıymış. Beni kurban olarak seçti.
E sen de heyecanlısın abi.
Evet ama kurban biz olduk aynen.
<laughs> Yapacak bir şey yok. <laughs> Olsun. Evet. Faruk Bey siz niye öndesiniz?
Fedakarlık diyelim.
Değil mi?
Evet, babalar hep.
Zaten pazar günü de babalar günü. Buradan da tekrar.
Teşekkür ederim tüm babalarımızın.
Ne demek? Babalar gününü kutlarız efendim. O zaman bakalım ikinci düellomuzun birinci kelimesi neymiş? İki kelimeden on bir harften oluşuyor sorumuz. İpucumuzsa etkinlik sağıma döndüm. Kuramızı çektik önceden. Efe'den bir harf rica ediyorum.
Eee, A harfini alabilir miyim?
Tabii ki A harfimiz var mıdır efendim? A harfi. Üç tane var. Bravo Efe.
I harfini alabilir miyim?
Tabii ki I harfi var mı acaba? Ne yazık ki I yok. Faruk Bey.
L alabilir miyim?
Tabii ki L harfimiz var mıdır acaba? Bir tane var. Var mı çağrışımlar?
S alabilir miyim?
Tabii ki. S harfimiz var mı efendim? S ne yazık ki yok. Döndüm Efe Bey'e.
Eee, E harfini rica edeyim.
E harfi var mı efendim? E. E de ne yazık ki yok. Faruk Bey.
T alabilir miyim?
T harfimiz var mıdır? T. T de yok. Efe var mı bir çağrışım?
Yani hiç şu an aklıma gelmedi.
Betül. Etkinlik bu.
Pek yok.
Tamam.
M harfini alabilir miyim?
Tabii ki M harfimiz var mıdır acaba? M. M de yok ne yazık ki. Tamam. Döndük Faruk Bey'e.
K alabilir miyim?
Olur. K harfimiz var mı? K. K de yok. Çiğdem Hanım bulduk mu bir şeyler? Hiç yok. Bende de yok. Peki harika. Efe'ye döndük.
Eee, U harfini alabilir miyim?
Tabii ki U harfi var mı? Beş kişi kameraların önündeyiz. Dımdızlak hiçbir şey bilmiyoruz. Harika. Sol taraf bir harf daha rica edeyim Faruk Bey.
Z alabilir miyim?
Tabii ki Z harfimiz var mı? Z. Z de yok. Döndüm.
Ç harfini alabilir miyim?
Artık bir Ç olsun mu? Ç harfi var mıdır? Ç de yok. Umutsuzluğa kapılıyorum.
Evet.
Evet. R alabilir miyim?
Buyurun efendim. R dendi.
R.
R var mıdır efendim? R harfi. Bir tane var. Evet.
Evet.
Şilar.
B alabilir miyim?
B. <laughs> Çiğdem Hanım buldu.
B.
B harfimiz var mı efendim? Ha. <laughs> Her şey bir anda oldu galiba arkadaşlar.
Evet.
Tamam. Buyurun, B de varmış.
G alabilir miyim?
Neden olmasın? G harfimiz var mıdır efendim?
Benim için anlamlı oldu tabii.
Tabii. <laughs> Niye olmasın?
Ü alabilir miyim?
Ü harfimiz var mıdır efendim? Ü.
Ne alabilir miyim?
N harfi istendi. N harfimiz var mıdır? Babalar günü. Tekrar kutlayalım sizinkinde.
Teşekkür ederim efendim.
Bu pazar efendim. Tebrik ediyorum. bir sıfır öndesiniz. Arkadaşlar bir sıfır geridesiniz ama daha oyun yeni başladı. Hiç karamsarlığa gerek yok.
Aynen öyle.
Gördüğünüz gibi bir anda bulunuveriyor, bir anda bulunamıyor ya da. Efendim öncelikle sizden bu kelimemizi bulduğunuz için bir kart çekmenizi rica ediyoruz. Şayet finale kadar bizde kalırsanız bu yedi harfli kelimenin çözümünde bu harfler size yardımcı olacak. O zaman arkadaşlar ikinci düellonun ikinci kelimesi için lütfen yarışmacılarım yer değiştirsin. Hanımlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, bir sıfır öndesiniz.
Evet.
Heyecan azalttı değil mi?
Güzel. Biraz azalttı. Evet. Önde olmak.
Ömer Faruk Bey yardımcı oldu.
Babalığını yaptı şimdi.
Yaptı, yaptı.
Yani. Hep yapıyor, hala da yaptı yani.
İşte. Yapmaya da mercimek köfteleri elinden gelmeye devam ediyor gördüğünüz.
<laughs> Evet. Evet. Çiğ köfteye geçtik biz.
Geçtiniz.
Evet.
Etli mi etsiz mi efendim?
Ee, yumurtalı.
Olur. Niye olmasın?
O, her türlüsünü zaten biz seçmiyoruz.
Her türlüsü. Tabii. <laughs> Ne yaparsa onu yiyoruz. Peki. Bir sıfır geridesiniz ama olabilir böyle şeyler.
Olabilir.
Kesinlikle.
Yarışma devam ediyor.
Göreceğiz.
Aynen.
İsteyelim mi artık?
İsteyelim.
İsteyelim efendim. O zaman ikinci düellomuzun ikinci kelimesi bakalım neymiş? İki kelimeden on harften oluşuyor. İpucuysa edebiyat. Döndüm soluma, Çiğdem Hanım'dan bir harf rica ediyorum.
K.
Tabii ki K harfimiz var mıdır? K. İki tane var.
R.
Tabii ki. R harfi var mı acaba? R. Bravo. Pek beklediğiniz yerde çıkmadı gibi oraya. Evet. Faruk Bey var mı tahmin?
Yarısı var.
<laughs> Yarısı varmış. Peki.
S.
Tabii ki S harfimiz var mı? S. Son harfimiz S.
A alayım.
Tabii ki A harfi var mıdır? A. Ne yazık ki A yok. Betül Hanım'ın ilk harfi için döndük ona.
E harfi alabilir miyim?
Tabii ki E harfimiz var mıdır? E.
Tamam.
Bravo.
Hmm.
E var. Var mı acaba?
Yani şu an tahmin etmeye çalışıyorum ama e, tahminim var, buldum.
Efe? Yok. Buyursunlar. Hadi bakalım.
Ü harfi alabilir miyim?
Tabii ki. Ü harfi var mıdır? Çok belirli bir harf. Bakalım.
Aynen.
İki tane birden var.
Ç harfi alabilir miyim?
Evet. Herkese geldi mi arkadaşlar?
Evet.
Hissediyor muyuz ne olduğunu?
Evet.
Tamam. Ç harfimiz var mı efendim? Ç.
P harfi alabilir miyim?
Neden olmasın? P harfimiz mevcut mu? P de var. Son olarak bir bir N harfi istendi efendim.
N harfi alabilir miyim?
N harfimiz var mıdır?
Küçük Prens çocuk romanı olarak geçer ama bence yetişkinlerin de gayet okuması gereken bir eser.
Evet. Kesinlikle.
Bravo. Arkadaşlar bir bir oldu durum.
Evet.
Tebrik ediyorum.
Sağ olun.
Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum.
Gençlerde de heyecan azalsın ama yani.
Onlarda da azalsın ama sizin bu büyüklüğünüzü hissediyoruz arkadaşlar. Gençlerin önünü açma <laughs> isteğiniz falan hep, hep hissediliyor bunlar, hiç merak etmeyin.
Evet. Biraz meslekten kaynaklı herhalde. Öğretmenim, öğrenciler doğal olarak.
E öyle tabii.
Bir anaçlık, bir sarılma.
Küçük Prens'i okutuyor musunuz peki efendim?
Lise bizimkiler artık onu okuyup gelmiş oluyorlar.
Lisede ha, ha gelmiş olmaları. <laughs> O da doğru.
<laughs>
Aslında çok garip bir şey. Ben küçükken okumadım Küçük Prens'i.
Hı.
Yaklaşık iki sene önce yaz tatilinde okumuştum. Bayağı beğenmiştim ama çocuk romanı gibi değil gerçekten tabii.
Değil mi? Efe sen?
Ben daha okumadım.
Okuma. <laughs> İnşallah önümüzdeki güne.
<chuckles> Utanıyorum aynen.
Bugün okuyacak.
<laughs> Estağfurullah. Niye utanıyorum? Tamam o zaman durumumuz bir bir arkadaşlar. Daha fazla zaman kaybetmiyorum. Betül Hanım bizden bir tane gri harf seçecek. Kimseye göstermeden.
Tamam.
Buyursunlar. Evet. Şimdi Letterbox Türkiye ikinci düellonun üçüncü kelimesiyle devam ediyor. Bunun için lütfen yarışmacılarım yer değiştirsin efendim. Beyler durum bir bir. İşte geldik, <clears throat> buradayız.
Bakalım.
Hadi bakalım. Evet efendim, bakalım ikinci düellonun üçüncü kelimesi neymiş? İki kelimeden ve on iki harften oluşuyor. İpucumuzsa doğa. Sağ tarafıma döndüm. Efe ile başlıyorum.
D harfini alabilir miyim?
Tabii ki D harfimiz var mıdır? D. Ne yazık ki D yok. Döndük sola.
A alabilir miyim?
A harfimiz var mı acaba? A harfi. Ne yazık ki yok A. Döndüm sağıma.
I harfini alabilir miyim?
Tabii ki I harfi var mı efendim? I. I da yok. Peki.
K alabilir miyim?
Tabii ki K harfi var mı? K. Evet. İlk kelimemizin son harfi K.
Y alabilir miyim?
Tabii ki Y harfimiz var mıdır? Y. Ne yazık ki Y yok.
L harfini alabilir miyim?
Efe'den L geldi. L harfimiz var mı efendim? L. Var.
N harfini alabilir miyim?
Var mı bir tahminler Efe'cim?
Yani şu an <chuckles> yani sezgilerime güveniyorum.
Sezgilerle N harfi geldi efendim. N harfimiz var mı? Ups. Güvenmeye devam et. Faruk Bey.
Ü alabilir miyim?
Tabii ki Ü harfi dendi. Ü harfimiz var mı arkadaşlar? Ü'den başka bir şey yok arkadaşlar. Buyurun.
Evet.
Çiğdem Hanım buldunuz mu? Betül?
Bulamadım.
Çiğdem Hanım bulur gibi yapıyor.
S alabilir miyim?
Tabii ki. S harfimiz var mı? S.
Beklediğim yerde geldi de bir tane daha çıkar mı dedim.
Hı. Hı. Ben buldum.
Ee, R alabilir miyim?
Tabii ki R harfimiz var mı? Efe var mı bir şeyler?
Ben buldum.
Tamam. R harfi rica edildi. R de geldi.
G alabilir miyim?
Tabii ki G harfimiz var mıdır G? Evet Faruk Bey.
Ö alabilir miyim?
İşte Ö alırsanız tabii ki Ö harfi rica edelim bir tane. Ö harfimiz var mıdır acaba?
Heyecanı kalmadı değil mi?
Heh, hiçbir şey kalmadı.
T alayım.
Tabii ki. Bir D harfi, şaka yapıyorum.
T alabilir miyim?
T harfi rica edelim efendim. T var mıdır? Çok şükür çıktı.
Evet. Son R harfine kadar açıkçası ben de hala çağrışım yapmamıştı.
Gürültünün açılmasına R
Ee, evet evet. R olunca şimşekler çaktı bizde de.
rahat ettiniz. Çok iyi oldu bu. Rehavetten ziyade sakiniz.
Sakiniz. Betül'e güveniyorum.
Betül'e ben de güveniyorum.
<laughs>
<laughs>
Çiğdem Hanım siz ya bu yarışmanın rekabetini bitirdiniz ama.
Yok. E, güveniyorum ama kazanmayacağım anlamına gelmiyor ki.
Gelmiyor.
E, tabii ki.
Betül'e kaybetmesi konusunda mı güveniyoruz o zaman?
Güveniyorum. Hayatta her şeyi yapabileceğine inanıyorum ama burada <laughs> yapamayacağına.
Betül, eklemek istediğim bir şey var mı?
Yani göreceğiz artık, bilmiyorum.
Arkadaşlar yarışmacılarım ufak ufak kızışıyorlar. Olabilir. Hala herkes birbirini çok sevmekle beraber, değil mi Efe?
Aynen öyle.
Devam edin lütfen.
Hala seviyorum.
Ama
Ama seviyorum.
<laughs> teşekkür ederiz. O zaman bu kelimemizi bilen Faruk Bey'den bir harf rica edeceğiz yine çeksin diye. Buyursunlar. Kimse görmesin. Evet efendim, kartımızı da çektiğimize göre Letterbox Türkiye ikinci düellonun dördüncü kelimesiyle devam edecek. Bunun için lütfen yarışmacılarım yer değiştirsinler.
Haydi Betül.
İkinci düellonun dördüncü kelimesiyle tekrar karşınızdayız. Arkadaşlar bu yarışmada her an her şey olabiliyor.
Tabii.
Evet. Betül'e güveniyorum. Yapacak.
Ben de Efe'ye güveniyorum.
İlk turdaki gibi.
O zaman ben direkt dönüyorum buraya arkadaşlar.
E, çekişmeli olsun dediniz ya. O yüzden
Aynen.
O yüzden bütün duymak istediğim bunlardı.
o süreçteyiz şu an.
O zaman artık herkes hazırsa kelimeyi istiyorum.
Tamam.
Tamam.
Tamam, gelsin.
Peki efendim. Bakalım ikinci düellonun dördüncü kelimesi neymiş? Bir kelimeden oluşuyor. Dört harfli.
Hı hı.
İpucumuzsa insan vücudu. Döndüm soluma Çiğdem Hanım. Bir harf rica edeyim.
K harfi alabilir miyim?
Tabii ki K harfi istendi. K var mıdır? Ne yazık ki K yok. Sağa döndüm. Betül Hanım.
Ee, şimdi düzgün bir harf söyleyeyim.
Düzgün bir harf.
Aynen.
Çok yamuk yumuk olmasın, çok oval olmasın, köşesi.
Ee, aynen. <laughs>
Ha?
Şimdi anatomiyi biraz aklıma getirmeye çalışıyorum. Hani oradan bir şey olabilir mi diye. Ee,
Neden olmasın?
A harfi alabilir miyim?
Tabii ki. A harfi var mı efendim? A harfi. Ops, A harfimiz yok. Döndüm sola Çiğdem Hanım.
M harfi alabilir miyim?
M harfi istendi. M harfimiz var mı efendim? M. M de yok. Döndüm sağıma. Hemen Betül Hanım'dan bir harf alalım.
Tamam. Ee, S harfi alabilir miyim?
S harfi var mı? S. Son harfimiz S. Tekrar Betül Hanım'a döndüm.
Tamam. Ne olabilir? E harfi alabilir miyim?
Tabii ki E harfi var mı efendim? E. Ne yazık ki E yok. Çiğdem Hanım'a döndüm.
Biraz düşünüyorum.
Biraz düşünebiliriz. Ama harfi de evet.
Ama süremiz doldu mu? Tamam. P harfi alayım.
P harfi istendi. P harfimiz var mı? Ne yazık ki P yok. Döndüm bir daha Betül Hanım'a.
P yokmuş. Ay çok zor. <laughs> Ee, ne olabilir?
İnsan vücudu.
İnsan vücudu, kol bacak.
Şimdi buldum.
Buldun.
Buldum.
Tamam.
Bakalım.
Bekleyebiliyor muyum biraz?
Hayır.
Tamam.
<laughs> Artık o söylemen lazım.
Kaybetmek istemiyorum da. L harfi alabilir miyim?
Tabii ki. L harfimiz var mı? L. Çiğdem Hanım buldu. Çok merak ediyorum. Faruk Bey de buldular. Efe?
Yok.
Tamam.
İ harfi alabilir miyim?
Tabii ki. İ harfi var mıdır efendim? İ.
Aa,
A!
Nasıl buldunuz? Tamam, telepatiyle anladım.
Yolladı o bana.
on dört yılda geçti mi mercimek köftesinden çiğ köfteye varan bir telepatik iletişim söz konusu.
Çiğ köfteye varan yolculuk.
Tebrikler arkadaşlar. Buyurun bir harf daha rica edelim o zaman.
R harfi.
Tabii ki. R harfi var mıdır efendim? İris. Göze rengini veren bölgemiz.
tebrik ederim.
Teşekkürler.
Ya ben insan vücudu deyince göz dışın ilk başta pons diye düşündüm.
Hı hı.
Sonra hani insan vücudu dediğinde direkt böyle ayrıntılı hani göz, kulak o tarz bir şey olacağı aklıma gelmedi.
Kafa, kol.
Hı.
Çok iyi bir rakiptin ama. Çok
Evet.
Ya teşekkür ederim.
korkuttun beni.
<laughs>
<laughs> Siz de beni korkuttunuz.
<laughs>
Sağlık olsun.
Evet.
Bakalım şu an kaybettik herhalde.
Oraya da geleceğiz arkadaşlar ama önce Çiğdem Hanım bizden bu kelimeyi bildiği için bir kart çekecek.
Sen de benim harfim olmasın mı ama?
Olsun.
Lütfen.
O kadar geldim.
Lütfen. O kadar geldiniz.
Şöyle, şöyle aldım.
Göstermeyelim efendim. O zaman madem o kadar geldiniz bir de yarı finale çıktığınız için bir harf daha seçme hakkınız var. Tabii.
Oo süper.
O kadar geldiniz artık.
Bir tane de yani uzak yollardan <laughs> geldim.
Peki efendim. Ben yarışmacılarımı tekrar öne davet ediyorum.
Arkadaşlar iyi ki geldiniz.
Evet, bizim için çok güzel bir an oldu.
Evet, çok eğlenceliydi.
Evet.
Güzel bir anı oldu.
Aynen, bu genç yaşımızda çok güzel oldu.
<laughs>
<chuckles> Daha yolumuz uzun.
Bu genç yaşınızda daha, <laughs> daha çok
Ya
<chuckles>
yarışmalar var.
yaşlı demek istemiyoruz asla.
Ve veteran diyelim.
Hiç öyle alınmadılar ama arkadaşlar onu söylemeseydim bu dakikaya kadar iyiydik.
Tabii.
Bunu söyledim bitti.
Ya şimdi Efe öyle söyleyince yanlış anlaşılma olabilir.
Zaten Çiğdem Hanım'la aranızdaki elektriği bütün Türkiye hissetti burada.
Efe genç deyince biz, ben o
Güzeldi bizim için.
Genç deyince.
yüzden düzeltmek istedim, yanlış anlaşılmasın. Bizim için zevkliydi gerçekten sizinle de yaşamak, burada da olmak.
Evet. Evet, hiç bilemedim.
Olsun Efe.
Sağlık olsun.
Hiç bilemeyeceğin anlamına gelmez bu.
Senin canın sağ olsun.
Ki sen de bir tane bildin zaten Betül'cüğüm.
Aynen öyle.
Ben de bir tane bildim.
Olsun.
Bu sefer izlerken bileceğim artık.
Ee, aynen. İ- İzlerken sen önden biliyor olacaksın bütün kelimeleri <laughs> en azından.
Seyirci olarak. Aynen.
Arkadaşlar ayağınıza sağlık. Çok teşekkür
Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
ederim geldiğiniz için. Çok memnun olduk sizi tanıdığımıza. Ama gitmeden önce bir çektiğiniz kartı rica edeceğim.
Tabii, şöyle vereyim.
Evet, teşekkür ederiz.